Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Baykar'dan bir alkış alan destek daha Selçuk Bayraktar duyurdu. Değerli izleyenler, Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Evim Yuvan Olsun kampanyasına yapılan desteği açıkladı. Bayraktar, yirmi iki adet eşyalı dairenin bir sene boyunca depremzedelere açılacağını duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bayraktar, Evim Yuvan Olsun kampanyası çerçevesinde Baykar'daki çalışma arkadaşlarımız için yeni yapılan yirmi iki adet eşyalı daireyi bir sene boyunca depremzede kardeşlerimize açıyoruz. Bugünleri el birliğiyle dayanışmaya aşacağız ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Baykar Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Evim Yuvan Olsun kampanyasına yapılan desteği açıkladı. Bayraktar, yirmi iki adet eşyalı dairenin bir sene boyunca depremzedelere açılacağını duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bayraktar, Evim Yuvan Olsun kampanyası çerçevesinde Baykar'daki çalışma arkadaşlarımız için yeni yapılan yirmi iki adet eşyalı daireyi bir sene boyunca depremzede kardeşlerimize açıyoruz. Bugünleri el birliğiyle dayanışmaya aşacağız ifadelerini kullandı.